Ama hikaye, hikaye bir başka hikaye doğru işte. Hayat.
Boşuna adamları öldürmemiş.
Ya adam düşman zannediyor ha. Sünnet kılabilirsin.
E ama ikindi olmamış ya.
Yani mescide girdiğin anda iki sünnet kılmak.
E yok, sünnet dışında ben bir öğle namazı kıldım.
Öyle sen kılmadın mı?
Valla kıldım.
Ya hadi kıl.
Burada yaşlı.
Var da kiliklere gitmiş.
Helal olsun, adamlar nasıl bunu yapmışlar. Vay. Ha ha. O tarihin mesela daha kat, daha problem.
Diyorsun müsaade istese dese karşıya geçiyoruz da geç.
Oradan geçeriz.
E, orada hem iki tarafta da şey var.
Onun orası, oradan sekiz dönüm bir arazi aldılar, santral şey santral Başka yere
Biliyorum, orada götürdüler.
O buranın burası biraz boşalacak. Ya köyü buraya yaptırdınız. Köyü niye
Onların mıntıkasıydı. Adam burada evi.
Kendi bomba.
E niye buraya yapmamış gitmiş o abi?
E, su geliyor ya, biraz daha geliyor. Ha, bu aşağı kadar geliyor. He.
Aşağıki duvar.
He, he, he.
Yok yok bu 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 bu.
Ha, bu buradaki duvar.
Ha bu yolun altındaki duvar bak.
Ha, bu yolun altına geliyor ha.
E tamam o da bu araya yapaydı.
O yinga şına rasena comi deribon hamo bonca askeri metre berzim rasence.
O güzel arazi altta kalır. Vay bravo. Hele bak.
Hangi
Ali Bey'in nerede geldiğini söyleyeyim.
Harun Reşit zamanında e, Svedili Ali Bey Mekke'nin Svedi köyünden Harun Reşit tarafından sürgün edilerek Konya Ovası'na gelmiş. Ve Konya'dan buraya gelmişler. Bir kardeş Palo'da kalmış, bir Hert'te kalmış. Ali Bey buraya gelmiş. Burada kaleyi kurmuş, hükümetini kurmuş. Artık o zamanın hükümeti olarak burayı yönetmiş. Ee, ta Cumhuriyet tarihinden önce, ondan sonra e, Yeni Başak'a hükümet gelmiş. Mütasarrıflık olmuş şeyde, Yeni Başak'ta. Yeni Başak'ta yıllarca orada kalmış. Orada da hükümet gitmiş ve daha sonra nahiye olarak kalmış. Şu anda Kaleköy'ü gerçekten değerli ve tarihi bir yerdir. Ee, şu an çok değerli olan, tarihi değeri olan bir cami haliyle şu anda su altında kalmıştır. Şu anda da baraj yapılmış. Tabii köy diye bir şey kalmadı. Köylü nakil olmuş. Hepsi bu kadar yani. E, e, mükemmel bir yer, bir tarih e, kaybolduğu zaman tabii insan e, en azından insan zoruna gidiyor, insan duygulanıyor ve yıllarca bu hatıra hatıra hafızalarımızdan gitmez. Barajlar çeşitli e, şekilde yorumlanıyor. Bazıları e, yorumluyor efendim işte e, doğa tahrip ediliyor, işte doğa yok oluyor, işte böyle oluyor, şöyle oluyor. Hayır, hayır. Şimdi bence benim kişisel görüşüm bu e, barajların memlekete, millete, devlete, hükümete faydası vardır. Eğer bu barajlar olmasa biz artık dışa bağımlı kalıyoruz. Zaten her şeyimiz şimdiye kadar dışarıda, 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 hep dışarıda her şeyi alıyorduk. Ama şu barajlarımız yapıldığı zaman artık bizim dışa bağlılığımız kalmıyor. Biz e, kendi elektriğimizi kendimiz üretiyoruz.
Evet, biz de e, bir İnandık sakinlerinden barajın altında etki altında kalan topraklarımız, bahçelerimiz, genellikle ceviz ağaçlarımız bu barajın altında kaldı. Biz de mağdurlardan biriyiz. E, tabii biz bu mağduriyetten istinaden yetkililere sesleniyoruz. Kale köyüne en azından hiç olmasın biraz üstten yer oydular. Aslanbey'i, Aslanbeyli köyüne de üstten bir yer gösterdiler. Biraz da yol yaptılar. Ama İnandık'a bugüne kadar en ufak bir e, suyun altında kalan vatandaşlar için bir çare düşünülmedi. Biz onun için yetkililerden bunun bir an evvel bu İnandık'ta en az dokuz on evin suyun altında kalması nedeniyle bunlara da mağduriyetlerini yetkililere ileterek bunlar için de bir yerin söz konusu olacağı, en azından ya Solhan merkezinde ya da başka bir yerde bunlara bir yerin gösterilmesi. En azından bu vatandaşlar da üç tane fidanı var, iki tane ineği var. En azından tarım vasıflı vatandaşlardır. Bunlar da tarımdan en azından tarımları yok oldu. Bunlar da aynı yine evet baraj kenarlarında herhangi bir yerde tekrar bunlara da bir hazineye ait bir yerden İnandık köylülere on kişi mağdur olan on eve, on on iki eve de bir yer verilmesini biz de talep etmekteyiz.
Ya da baraj kenarlarında.
Bu mağduriyetimiz genellikle yetkililere, yani Sayın Valimize, Sayın Solhan Kaymakamımıza ve gerekli e, baraj yetkililerine biz bunu iletmek istiyoruz. Mağdur, mağduriyetimiz bugüne kadar göz önünde tutulmadı. Bir an evvel bu mağduriyetimizin giderilmesi için yani biz önemli rica ediyoruz. Yani çevre illerde yapılan e, kamulaştırmalarda e, dönümü seksen milyona kadar verildiği, Hasankeyf Batman'da seksen milyona kadar verildiği görülmektedir. Emsal teşkil etmektedir. Ayrıca bizim arazilerimize susuz şey ağaçsız arazimize sekiz ile on arası fiyat biçilmiş kamulaştırmada. Ya acele bir kamulaştırma nedeniyle mağduriyetimiz söz konusu olmuştur. Tabii e, bu yapılan kamulaştırma genellikle vatandaşı mağdur etmiştir. Hakkını vermemiştir. Çünkü benim tarlam en azından bir trilyon verseydi ben tarlamı vermezdim. on dönümlük bir yerdi. Etrafı ağaçlı, yeşil alanı, suyu, kanalizasyonu, kanalı olan, bol suyu olan, arası olan bir yerdi. Tabii bir trilyona vermezdim ama benim tarlama verdikleri para iki yüz küsür milyon. Evet. Onun için onun için e, tabii bizim mağduriyetimiz e, kamulaştırmada da had safhaya ulaşmıştır. E, bundan dolayı ikinci bir e, mahkeme hakkımızın doğması halen söz konusu değildir. Çünkü kendileri baraj tarafından itirazlar yazılmadı. Biz de bu itirazlara istinaden davalarımızı açamadık. Ve iki, hatta Diyarbakır e, Hasankeyf'te üç defa mahkeme açıp bu kamulaştırmayla ilgili haklarını alanlar var. Ama biz halen bir defa mahkeme bile açamadık. Bu da tabii e, baraj yetkilileri gerçekten Bilsinler ki dünyanın, Türkiye'nin en ucuz barajı burada inşa edilmiştir. Çünkü arazi yapısı yoktur. Burada herhangi bir değirmen, herhangi bir fabrika olmaması nedeniyle en ucuz maliyet söz konusu olmuştur. Ve bu ucuz maliyete istinaden yine bizi, vatandaşımızı bu kadar mağdur etmiştir. Ve ikinci defa, üçüncü defa bir kamulaştırma hakkımız halen doğmamıştır. Biz gerekli yetkililerden bu tabi gerekirse biz Ankara'ya kadar Cumhurbaşkanı'na kadar bu konuyu ileteceğiz inşallah. Eğer bu şeyler, haklar söz konusu olmasa.
Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ee, sizin de malumunuzdur ki Türkiye'de e, özel sektörün yaptığı barajlar arasında en büyük baraj e, Kaleköy'ünde inşa edildi. Mart ayı itibariyle e, kapaklar kapandı, su tutulmaya başlandı. Şu an zaten yaptığınız çekimlerde görüyorsunuz büyük bir e, e, gölet oluşmuş. E, yakın tarihte üretime geçilmiş olunacak. Üretim itibariyle de Türkiye'nin H E S barajları arasında yedinci büyük H E S barajı olacaktır. Yıllık bir milyar beş yüz dört milyon kilowatt saat elektrik üretimi bu barajda olacaktır. Tabii bu yönüyle ülkemiz ekonomisine, milli bütçeye ciddi manada katkısı olan bir H E S barajı olacaktır. Tabiat, coğrafya ve Kaleköylü olmam hasebiyle de bizim içimizde de bir burukluk söz konusu. Çünkü tarihimizi yok etti, coğrafyamızı yok etti, köyümüzü yok etti. Burada yaşadığımız ilk gençlik yıllarımızdaki hatıralarımızı yok etti. Köylülerimizi parçaladı. Yani şehirlere bu vesileyle köylülerimiz göç etti. Şehirlerde de e, köyümüze ait bir mahalle oluşturamadık. Haliyle herkes değişik yerlere yerleşti. Solhan'a, Bingöl'e, hatta e, İç Anadolu'ya, Çukurova bölgesine, İstanbul'a kadar göç eden köylülerimiz oldu. E, bu yönüyle de bu, bunun burukluğunu hissediyoruz. Neticede burada toplanan milyonlarca metreküp suyun altında birçok hatıra kaldı. Bu hatıraların belki en önemlisi tarihi Kaleköy'ü Camisi'ydi. O camimiz olduğu gibi suyun altında kaldı. Tarihi mezarlıklarımız, ondan sonra türbelerimiz vardı. Onlar e, suyun altında kaldı. Gerçi duyarlılık gösteren köylülerimizin bir kısmı mezarlıklarını naklettiler. Ondan sonra e, evlerini e, yıkıp bir miktar e, kalan eşyalarını nakleden insanlar oldu. Evlerinden kalan işte kalıntıları nakleden e, köylülerimiz oldu. Ama büyük çoğunlukla da işte her şeyimiz bu e, milyarlarca metreküp suyun altında gömülü vaziyette kaldı. Hatta tarihi kalemiz vardı ki e, büyüklerimiz, e, atalarımız e, yani burada e, bu bölgenin, Doğu Anadolu'nun belki zamanında en büyük vilayetlerinden, beyliklerinden bir tanesinin ana merkezi bizim tarihi Kaleköy'ündeki Kale ve beylik olduğunu bizlere hep rivayetle anlata geldiler. Bu tarihimize de biz sahip çıkamadık. Arkeologlar gelip işte tarihi kazıları yaparak varsa gömü halde bulunan işte tarihi ser, seramikler olsun, tarihi kalıntılar olsun, tarihi yazıtlar olsun ya da tarihi değerdeki eşyalar olsun, mücevherat olsun, onları bir türlü biz gün yüzüne çıkarıp başka yere de nakletme imkanı bulamadık. Yani baraj yetkilileri özellikle üretim ağırlıklı çalıştıkları için köylülerimizin de mağduriyetlerini ciddi manada gideremediler. Gerek istimlak olsun, gerek yeni konut yapımı olsun, gerek sosyal tesisler olsun, bu alanda gerçekten ciddi manada Kaleköy'ünde bir mağduriyet oluştu. Ee, gelirken belki sizler de gördünüz. Sadece e, barajın ana firmasından birisi annesinin adına bir hayrat olarak bir cami yaptı. O caminin etrafında da bir yerleşim oluşturamadık. Bu noktada da istenen düzeyde sesimizi yetkililere duyuramadık. Bu vesileyle de inşallah bir an önce yetkililer duyarlılık gösterir. Bu yaz sezonunda en azından köyümüzün bu mağduriyetini giderecek şekilde yeniden o caminin etrafında bir köy e, teşkil etmelerini talep etmekteyiz. Bununla birlikte başka bir hususa da vurgula, e, vurgu yapmak istiyorum. Gerçekten kişisel olarak ben şahsi olarak barajların bu şekilde yapımına karşıyım falan. Çünkü bir coğrafya yok oluyor, vadiler yok oluyor, yeşil alanlar yok oluyor, tabii güzellik alanları yok oluyor. Ama diğer üretim noktasında da sevinçliyiz. Neticede e, özellikle mer- merkezi bütçemize ciddi manada katkı sunan Türkiye'nin yedinci büyük barajı burada e, inşa edildi. Özel sektörün de yaptığı barajlar arasında bir numaralı olan barajı burada inşa edildi. Bu yönüyle de mutluyuz. Neticede burada üretilen e- enerji e, gene yetkililerin ifadesiyle iki milyon insanın aydınlatmasını sağlayacak düzeyde büyüklükte bir enerjidir. Yani inşallah biz bu yönüyle de diyoruz köyümüzde üretilen enerjiden hayır namına sarfiyatta olduğu müddetçe bizim için de bir sadaka-i cariye hükmündedir. Köylülerimiz için bu coğrafyada yaşayan evlerini, arazilerini, bağlarını, bahçelerini bu milyarlarca metreküpe küp suya göm, gömen insanlar inşallah bu yönüyle de sevap sahibi olacaklardır. Ben de teşekkür ediyorum. Duyarlılık gösterip ta buraya kadar geldiniz. En azından köyümüzün sesinin yetkililer tarafından duyulmasına vesile oldunuz. Teşekkür ediyorum.
Makine az var. Valla valla makine falan tabii değil.
Hoca bu martı mıdır nedir onlar? Şimdi onlara benzemiyor. Bu ne? Nedir yani? Başka
Ben tam göremiyorum, seçemiyorum. Ben hiç görmüyorum.
Bunlar martı olabilir.